Arkadaşlar, bugün konseptimiz Dark. Ya ödül alacaklar ya ceza çekecekler. Başlayalım hadi. Bakalım, at bakalım, bir hakkın var. Oo, gel bakalım. Gel gel gel. Neyi kazanmış? 10 şınav 100 TL. 10 şınav çekersen bizden 100 TL kazanacaksın.
Okey mi?
Kardeşim. Oo, gel gel gel. Bak ne olmuş, gel. Ne diyor? Kafandan aşağı süt dök 200 TL. Sütümüz yok ama ayranımız var. Yapacak mısın?
Yaparım abi.
Ciddi misin?
Ciddiyim abi.
Tamam.
Ver kardeşim ayranları.
Hızlı ol. <laughs> Öbürsünü de. Öbürsünü de. Vay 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 vay. Kardeşim kardeşim. Seni seviyorum. Takipte kalmayı unutma, tamam mı?
Allah'a emanet.
Kendine iyi bak, görüşürüz. Gel kardeşim.